Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün otelde, Vogue Otel'de ve Candyland'de bir gün geçireceğiz hep birlikte. <laughs> Şimdi eğlenceye doğru gidiyoruz. Zaten 2-3 gündür buradayız ve her gün neredeyse Aqua'ya geldik. Ve geldik değil mi her gün?
Evet, her gün geldik, her gün geldik.
Selamlar size, selam verin kanalıma arkadaşlar.
Çok eğlendik.
<laughs> Çok eğlen.
Ve
Evet, şu rokete bir binemedim.
bileceksin bugün, bugün bileceksin. Kaçmak yok, bugün kaçmak yok.
Ve daha önce geldiğimizde de çok fazla bindim ama şu an binemiyorum.
Dün beni bindirdiler arkadaşlar. Bu arkadaş ve bu arkadaş diğer kaydıraktan kaçmış.
İlk onları bindireceğiz.
Ama bugün kaçmak yok.
Bir şey ejderhaya binebilir miyiz lütfen?
İlk sizi bindirip
Lütfen ejderhaya binelim.
Ama çok korkunçtu. Biz o an çok korktuk.
ona da binerim. Hiç de korkunç değil.
<laughs>
Ejderhayı görmeniz lazım. İzlemeniz lazım. Oyuncak Oynuyorum kanalından hepsine bakabilirsiniz. Değil mi baba?
Niye? Buradan da bakabilirler.
Buradan da bakabilirsiniz ama oradan daha detaylı görebilirsiniz tabii ki de.
Evet, bugün bak. Bugün de detaylanacak.
Buradan sen de detaylandır ya. Sen çek. Bindiğin her şeyi çek.
Tamam.
Evet.
Bakayım yüzündeki o korkuyu bir görelim.
Ejderhanın içindeyken ne biçim esiyor. Anne dalga havuzunda gel, hemen fotoğrafını çeksene saçlarım bozulmamışken.
Masalın burada küçükken bir fotoğrafı vardı. Aynı fotoğrafı tekrar çekeceğiz.
Aynı fotoğrafı çekmeye çalışıyorum.
Buraya ekleriz hatta küçükken geldiğimizde.
Ve
Şimdi biz fotoğraf çekmeye gidiyoruz.
bye bye.
Görüşürüz. Hadi gidelim. Wow.
Telefonu buzluymuş be. Evet, kamerayı elimde tutmaya başarabildim. Hayır yapma. Sakın yapma. Sakın.
Yapmıyorum, karaya gidiyoruz şimdi.
<laughs> Arkadaşlar şu tatlışa bakın. Sen ne kadar güzel olduğunun farkında mısın? Şuna bakın. Sinirlendi biraz. Annesi gelmez inşallah. Bay bay. Yemeklerimizi aldık. Ben hep burada çikolatalı gözleme alıyorum. Oo, soğuk mu?
Benim burada iştahım kesildi.
Ben de hiç acıkmıyorum. Ama yemek yemek istediğim için yiyorum yani.
Niye oraya gittin?
Sen ne aldın? Öykü çikolatalı gözleme almış.
3 tane istedim.
Karpuzlusunuz.
2 tane istedim.
Barış.
4 tane koydu. Bir tanesini koydum.
Maşallah.
Belki bir tane kalır diye 3 tane kaldı. İsteyen var mı?
Çok güzel bir şey ya. Karpuz soğuk mu?
Biraz.
Ben de yiyeceğim.
Masala poz çekerken biz. Saçlara bak. Masal. Masal. Gel. Gel.
Allah'ım.
Cennete gitti burada.
Ne oldu kız? Beynine kadar gitti değil mi?
Gitti. Şimdi ne biliyorsunuz?
Ne bilelim şu matlar aşırı hızlı ya.
Şimdi dalga havuzu başlayacak. Dalga havuzuna gidelim.
Aa evet, dalgaya gidelim.
Dalga gidip sonra
Gidiyorum guys. Ay bu çok hızlı bu arada. Sonlara doğru hızlanacak, düşme. Uy, uy. Aa.
Şimdi burası çocuk cenneti. Buraya geldik.
Çok güzel. Burada daha güzel kayacaklar var bazı.
Burada evet, burada daha güzel kaydıraklar varmış. Hadi bakalım şimdi hangisine biniyorsunuz?
Şu mavi var ya. Yeşil.
Maviye binecekler. Hadi binsinler. Evet. Allah! Geliyorum. Koş, çok koşma. Yapışırsın. Yapışırsan da çekerim. Ha, evet arkadaşlar, şimdi Kobra'ya gidiyorlar. Kobra'da tabii ki de telefonu tutamayacakları için gidiyoruz yani. Bakalım. Kayacaklar. Korkmuyor musunuz? Korkmuyorlar.
Kaçıncıya gidiyoruz ya?
Kaçıncı ya?
10.
Ejderha açık mı?
Ejderha kapalı şu an.
Ejderha kapalı. Onu bence öğlen açacaklar herhalde. Dün açmışlar mıydı? Gerçi dün 11 gibi falan açtılar. Yine aynı açabilirler. Haydi.
Niye bu kadar esiyor hava ya? Esmesin, yanalım işte.
Aslında güzel ya esmesi. Öbür türlü kaydıraklardan çıkarken daha zor oluyor.
Ama çok esiyor. Ilık olmuş şu an. Soğuk olsun, sıcak da olmasın.
Ilık.
Ay, soğuk olmasın, sıcak da olmasın, ılık olsun.
He. Ilık olsun.
Hayır, sıcak olsun.
Ilık. Tamam. Siparişi verdik.
Evet, gelir inşallah.
<laughs> Gelir. Evet. Arkadaşlar bakın çok güzel, çok büyük bir alan burası. Tüm videolarda anlatıyorum artık.
Kobra. Kobra.
Korkusuzlar gidiyor. Kobra'ya biniyorlar. Ha. Aa, evet. Masalla Barış'ı birazdan rokete bindireceğiz.
Bakalım nasıl biniyorlarmış.
Buraya yeni bir şey mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar burada ya?
Öykü bindi.
Ben bildim.
Öykü sırasını saldı.
Ama korkunç biraz.
Korkunç mu?
Evet biraz.
Yok artık.
Nasıl değil ya? Bir o zaman korkunç değilse.
Ne?
Roket.
Haydi çocuklar, Allah'a emanet.
Video çekmeyeceğiz değil mi?
Ben sizi buradan çekeceğim. Biniyorlar. Hazır mısınız? Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Evet, bakalım durum güncellemesi yapalım. Ne durumdalar? Evet. Nasıldı?
Güzel. Ama ejderha daha güzeldi.
Ejderhadan güzeldi.
Ejderha daha... Bir de onda durma yeri yok.
Evet, daha uzun.
Burada yavaşlıyorsun dediğim gibi.
Allah Allah.
Bilse hiç korkmazsın. Ejderhaya binmedim mi?
Yok, hadi gel sen şeye bineceksin şimdi.
Rokete.
Dön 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 dön.
Evet hadi.
Bilmeyeceğim ya.
Hay
Hadi bin
Yok.
bineceksiniz.
ya.
Siz beni dün nasıl zorladınız?
Ben zorlamadım.
Atma.
Amcam zorladı. Amcam yok.
Hayır, ikiniz de bineceksiniz.
Biz zorladık.
Evet.
Ay, ben zorlamadım.
Bineceksiniz. Vallahi bineceğim. Özellikle sen.
Yok.
Dün dedi ki
<laughs>
Anne 5-10 kez bindim zaten daha önce, yeter.
bineceğim dedi. Atma be, bir kere bindi.
Bindim.
Bir kere bindi. Hadi gelin, nereye gidiyoruz?
Bir kere binmedim, bayağı
Bir kere bir.
Bir kere bindi.
bindim. Anne kaç kere geldik buraya, hepsine bindim.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi ejderhaya.
Ay anne.
Ejderha açık mı?
Açıktır.
Anne.
Aa, sor bakayım.
Soralım.
Anne.
Abi.
Ejderhaya gideceğiz.
Kapalı mıymış?
Soracak.
Şu an soracaklar. Şu an.
Ne zaman açılacak abi? Öğleden sonra inşallah. Öğleden sonra.
Neyden sonraymış?
Aa, öğleden sonra açılacakmış.
Öğleden sonra.
O zaman
O zaman başka biniyoruz.
Dalga havuzu.
roket dışında herhangi bir şeye gidelim.
Dalga da başladı mı ki?
Ha, dalga 10 dakikaya başlıyor.
Hadi gidelim o zaman.
Oo, o zaman gidelim.
O zamana kadar şu küçük yerden geçelim.
Dalga havuzu çok eğlenceli.
Küçük havuzlu yerden. Arkadaşlar vlogumuz devam etmekte. Şimdi Masal neye binecek?
Ejderhaya bineceğim.
Ejderhaya binecek. Ejderha, ejderha, ejderhayı gösteriyorum.
Göster ejderhayı.
Ejderha böyle bir şey. O kadar hızlı iniyor ki ben bundan korkuyorum.
Bir kere bindirdik annemi zorla.
Şimdi bir kere bindik. Kimler biniyor?
5 kişiyiz, biri bilmeyecek.
Evet.
Annem bilmeyecek.
Benden ben.
Tamam, masalla öykü bilsin, ben de tek attım.
Tek kişilik de var. Biri tek binsin.
Telefonumu birinin tutması lazım.
Barış abi tek binsin.
Tamam işte ikimiz binelim, biri tek binsin.
Tamam. Tamam. Kızlar da binecek.
Barış abi tek binermiş. Biz ikimiz binelim o zaman.
Telefonumu kim tutacak?
Nasıl yani?
Telefonumu biri tutması lazım ya.
Ben tutup çeksen işte.
Ha ben çekemem öyle. Ben kendimi zor tutuyorum ya. Ben önde oturup çekemem. Vereyim çeksin abi.
Hayır biz şeyde çekeriz ya binerken.
Binerken çok zor.
Hayır ya ben tutmam. Sen tut.
Tamam ben tutarım ya.
Tutacaksan tamam. Sonra bana orada tut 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 deme de.
Ya ben tutarım.
Vallahi hiç tutamam.
İstersen.
Zaten zor biniyor.
Ay tek de binmek istiyorum.
Şurası arkadaşlar. Burası o kadar dik ki ben korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Ay! Korkuyorum, bunlar korkmuyorlar. Kızlar korkmuyor musunuz ya? Nasıl yani? He? Üşümüş. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Hadi hayırlısı inşallah. Hayırlısıyla. Esmiyor ya. Gidiyor.
Tek başına.
Tek başına gidiyor hem de. Barış.
Çok tek başına.
Barış korkmuyor musun? Ha? Tek başına?
Korkuyorum ama daha eğlenceli oldu.
He. Allah Allah. Hadi bakayım. Bence ay ben hayatta tek binmem buna. Çift de binemem de. Görüşürüz.
Allah! Aa çok korkunç.
Hazır mısınız?
Ama sadece düşüş yeri korkunç.
Ne? Evet zaten orası var.
Bence düşüşten öncesi daha
Hayır.
Kim öne biniyor?
Masal.
Vay o daha eğlenceli.
Ay.
Ya çok soğuk.
Masal biniyor.
Ay dondum.
Masal gidiyor. <laughs>
Masal çok korkuyorum. Öldürecek. Ay çok soğuk.
Haydi.
Ay dondum.
Haydi Masal görüşürüz.
Ay çok korkuyorum.
Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.
Lan Barış! O kadar hızlı götürtme Sana. Şuna kay.
Ya niye kayayım be? Manyak mıyım ben?
Bütün olayı bitirirsin.
Bu arada tek başına kaymak daha eğlenceli ama daha az korkunç.
Sen git kay.
Kesinlik.
Sen git kay.
Ben kayarım.
Hadi git tek başına.
Tamam.
Bir şarkı söyledik ya.
Nasıldı? Güzel miydi?
Evet.
Evet.
Hadi öbürüne gidiyoruz. Kobra'ya gidiyormuşuz.
Manifest söyleme challenge yaptık.
Kobra.
Ne?
Bir saniye, bir de tek tek mi kaysak?
Hadi işine bak ya.
Ya tek zevkli değil.
Tek zevkli değil, beraber bağıracak.
Niye? Kendi kendine kalıyorsun işte.
İkili daha zevkli.
Tekli daha eğlenceli.
Beraber bağırmadan ne zevki çıkar ya. Kobra'ya mı gidiyorsunuz?
Kay tekli tekli.
Deniyor musunuz? Allah sizi kahretme. Hadi Masal. Haydi deneyebilirsiniz.
Bu korkuyor biraz ya.
Yapabilirsiniz.
Ben de korkuyorum ama.
Hayır be.
Sen korkmazsın ya.
Bu çocuk biraz korkuyor ya.
Ya bu en cesaretlisi ya. Rokete bindi ya.
Biz
Ona demiyorum ki.
Siz?
manifest söyleme challenge yaptık biz.
Bu korkuyor.
O çok korkak ya.
Öykü söylemedi.
<laughs>
Ben söyledim.
Rokete binmedin.
Roketi sevmiyorum. Can acıtıyor, sıkıcı.
Hiç de canı. Sıkıcı mı?
Niye bineyim?
Sıkıcı dedi.
Ya böyle
Sıkıcı doğru söylüyor.
<laughs>
2 saniyede hup aşağıdasın.
Hiç anlamıyorsun bile ne olduğunu.
Evet, evet. Hadi gidin tekli binin bakayım. Korktun mu?
bir şey diyeceğim.
He?
Bak.
Masa ilk gittiğimde korktum da sonra korkmadım.
Masa, ay pardon anne.
Ay su.
Anne bir şey diyeceğim. Ay Masa bir şey diyeceğim. Bir yerden unuttum işte şuralarda bir yerde kaymadan önce.
Geliyor. Barış geliyor.
Ayağımla durdurmak zorunda kaldım.
Barış geliyor şimdi. Sıradaki. Barış'ta hiç tepki yok.
Ama ikili daha zevkli.
Evet. Çok sıkıcıydı.
Tekli bir tık yavaş gibi gitti sanki. Ama bilmiyorum.
Evet.
İkili daha zevkli oluyor.
Şimdi ejderhadan sonra artık ne gibi gelen?
Ayağım yandı.
Bebek işi gelen. Aslında şu mavi daha hızlıydı be. Vallahi bu mavi. Ha mavi.
Ay bunu taşımama yardım eder misiniz lütfen?
Taşımasına yardımcı olalım arkadaşın. Sen önden tut, ben arkadan tutayım seni. Hadi git. Taşımasına aman yardımcı olalım hanımefendi. Yorulmasın, yorulunca çok tripcan oluyor. <laughs> Evet. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Göster onlara gerçek yüzünü.
Allah. Haydi. Yorulduk.
Hadi. Biraz yukarıdan ona. Dikkat. Yukarıdan. Ha? Hey. Bak. Thank you. Service. Thank you. Bravo. Tamam. Hey.
Bodrum'dayım. Bir daha göstereyim mi?
Ayağıyla at.
Bekle. Şimdi
Four, four, four.
Dönerek oynuyorlar. Bak şimdi. Bak. Buraya gelecek hoca. Buradan birazdan bak servis açacak. O zaman göstereyim. Bak şimdi sayı alınca geçiyorlar öne, bekle.
Aldık, aldık, aldık. Bravo. Bravo. Hey, bravo. Oy. Bravo. Come on Vargas. Harika. Gol. 13. 13. Az önce 12. 13.
Hemen videoya dahil olacağız. Merhaba. Tamam bak annesi de burada.
Dahil olmak istiyorsan.
Kaç kaç oynuyorlar? 6-6 mı?
6-3 6. Peki. 6.
Ha.
Başlıyoruz.
Evet, başladık, dinliyoruz arkadaşlar.
Ay bunu sürekli biniyorum ama bindiğim her zaman geriliyorum.
Ben tutayım mı? İstersen.
Sıkı tut daha.
Düşürmem.
Tut artık.
Daha yükselmemiş halimiz bu, biliyorsun değil mi?
Oo.
Ne bağırıyorsun be? <laughs> Ne oluyor?
Kanka düşü.
Ay pardon.
Aman tanrım. Ay yemekten sonra gelmeseydik keşke.
Yok be, midem bulanmaz bence, bir şey olmaz. İnmeyelim, bir tur daha binelim. Bence mantıklı çünkü daha... Ben çıkıyor muyum? Evet. Saçlarım nasıl arkadaşlar? Kıvır kıvır. Ya gözükmüyor çünkü saçlarım geriye gidiyor.
Korkunç.
Ay tam bayılmalı.
İniyoruz şu an ve bir tur daha binmeye karar verdik arkadaşlar.
Evet, bir tur daha bineceğiz. Yani inmeyeceğiz.
İlla zorlayacağız şeyi yani.
Kusmamak için, ay kusmak için zorlayacağız arkadaşlar.
Ay başım döndü ya.
Benim hiç dönmedi baş. Yani biraz.
Ay çok zevkli ama ya. Başım dönse de binmek istiyorum 10 kez.
Evet. <laughs>
İndik ve Öykü binmedi ya bizimle. Bir baktık Öykü yok, şimdi telefonu da yok. Öyküyü arıyoruz. Gitti tabii, nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi gitsek haberi olmayacak ha.
Belki de o çoktan gitmiştir.
Gel gidelim o zaman.
Bence bir tur atalım.
Al gelsin yani.
Belki salıncaktadır.
Şimdi yiyecek bir şeyler almaya geldik. Şöyle göstereyim. Bir sürü yer var zaten yiyecek ve içecek alınabilecek. Biz şimdi böyle biraz atıştırmalıkların olduğu yere geldik. Zaten daha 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 detaylı görmek için Oyuncak Oynuyorum kanalında zaten burayı full turladık yani. Belki bugün her şeye binemeyebiliriz. Ama Oyuncak Oynuyorum kanalında var bunu benim. Bir de roller coaster açık gibi durmuyor bu arada.
Açık açık.
Onu da sorar.
Kimse bilmiyor.
Ama çok karanlık, çok korkuyorum.
Hep aydınlıkta bindik şu ana kadar.
Bu da korkusu.
Karanlık bize daha kork.
<gasps> Size ne anlatacağız? Çok güzel bu, gelin. Toplanın. Çok güzel.
Bakın özel ama bunu birkaç kişi izliyor olabilir.
Arkadaşlar bu vlogu tatilden sonra paylaşmak istiyorum o yüzden.
Arkadaşlar. Dur dur dur, elini çek.
Arkadaşlar Lucas Torreira ile aynı oteldeyiz.
Evet, şu an aynı oteldeyiz ve daha demin yanına gidiyorduk ama giremedik.
Aramızda ne kadar mesafe vardı inanamazsınız. Aşırı azdı. Şimdi yemeklerimizi, yiyeceklerimizi nasıl bir şey oldu? Yiyeceklerimizi, atıştırmalıklarımızı alıp gezeceğiz. Ama ilk başta size çok güzel bir selfie çekimine gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bak.
Gözlerini niye kapadın ya? Düşmeyeceğiz ki.
Ya oğlum kim bindirdi bizi buna?
Ya o salıncağa binseydik mis gibi dönseydik bile ya.
Çok yukarıdayız.
Amca, amca.
Ananı abi.
Pardon. Pardon. Allah'ım.
Lan hadi oğlum.
Ay düşüyormuş. Gözümden yaş geldi rüzgardan.
Aa, benim hiç gözüme yaş gelmedi.
Oh.